Trabzonspor'u çok beğendim yani. Hakikaten çok diri ve iyi bir takım. Keyifle izledim. Savunmadan çıkışları harika. Zaten buna uygun da bir kaleci almışlar. Onana. Yalnız ben Ömer Faruk abi çok katılamıyorum.
Kaç yaşında Onana ya? Onana kaç yaşında? Genç değil mi Onana?
Ömer abi çok katılamıyorum.
30'un üzerinde ya.
Sarı kartlar işte standardı böyleydi falan. Geçen hafta Fenerbahçe Gaziantep deplasmanında 5 tane saçma sarı kart gördü. Bir tanesi bile bence doğru değildi. Hadi, hadi biri doğru olsun, dördü yanlıştı. Şimdi bu standartsızlık falan baktığımız zaman ligi acayip derecede etkiliyor.
Hakemin standardı diyorum. Yani o maçtaki standardı.
Bak nasıl etkilediğini sana anlatacağım Ömer abi. Şimdi Galatasaray'da Davinson geçen hafta sarı kart gördü. Bu hafta cezalı değil mi? Etkiledi mi bu hafta Galatasaray'ı? Etkiledi değil mi? Lemina'yı savunmaya çekti, stopere çekti. Saray'ı orta sahaya çekti. Bütün takım düzeni bozuldu. Şimdi ben burada sarı kart sarı kart vermiyorlar Galatasaray dediğim zaman kusura bakmayın kıs kıs gülüyorlardı arkadaşlarımız, dostlarımız burada. Hayır, o sarı kartlar o kadar önemli ki. Bak bugün Fırat Aydınus'a göre söylüyorum. 4. dakikada Sara, 16'da Ollahi, 17 Eren, 26 Pina, 39 Barış, 40 Şalay, 46 Şalay, 59 Sane, 90 Sikan. Sarı kart görmesi gereken oyuncular hiçbiri görmedi bugün.
Ama bak topla sarı kartları.
Bak bana göre değil ha.
Hayır, aleyhte lehte topla hemen hemen dengeli yani.
Beni ilgilendirmiyor lektar lektar.
4 o taraf, 4 o taraf.
Kural neyse uygula abi.
Öyle mi oluyor abi?
Bir şey
Dengeli
Yok yok, hayır hayır.
söyleyeceğim.
mi oluyor yani?
Çok etkiliyor.
Adamın standardı var yani.
Ama sonraki maçlar ne oluyor?
Bak bir şey söylüyorum. Çok etkiliyor.
Ya 8 sarı kart da bir takıma gösterirse
Tamam da sonraki maçları etki ediyorsun.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Sonraki maçları etki ediyorsun.
Ya orta sahandaki oyuncuya sarıyı verdiğin zaman o 4. dakikada 86 dakika o adam tedirgin oynamak zorunda.
abi
İkili mücadele.
Evet.
Bir dakika.
Trabzonspor'a da göstermemiş.
Sen Fenerbahçe maçında, Antep maçında Fenerbahçe oyuncuya tak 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 5 tane sarı kart. Ya atak oynayan Fenerbahçe, mükemmel oynayan Fenerbahçe, hücum oynayan Fenerbahçe 5 tane kart görmüş Fenerbahçe. Antep bir tane görmüş. Şimdi bir şey söyleyeceğim. O kadar fark ediyor ki bu. Bak sarı kartlar bu ligin bug'ıdır. Bu ligin kaderini sarı kartlar belirliyor. İstediğiniz kadar beğenin bu sözümü, istemediğiniz, istemezseniz beğenmeyin.
Fauller de var değil mi? Hücum faulleri.
Yani bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9 tane kart göstermemiş bir hakeme çok başarılı maç yönetti diyoruz.
Tabii atak kesiyorsun.
9 ya standart diyor. Ya bir standartı ya.
Dengeli yönetmiş. Dengeli.
Ben böyle bir standart istemiyorum abi.
Bu arada Trabzonsporlu oyuncuların kart alma ihtimali olduğu pozisyon var mı elinde?
Kuralı uygulayan var işte, söyledim ya.
Mesela Trabzon'a da göstermemiş çünkü bir tane
Onu
İşte onu diyorum, ben de onu
kırmızı
söyledim ya, tek tek
diyorum.
Saydıkların hepsi
saydım bak, tekrar sayayım.
o yüzden söylüyorum.
Sen dinlememişsin.
Trabzonlarda var.
Sara, 16 Olay, 17 Eren, 26 Pina, bu da Trabzon'la.
Ha, sen hepsini saydın. Burada tamam.
Yarı yarıya yani.
39 Barış, 40 Şalay, 46 Şalay, 59 Sane, 90 Sikan.
İnşallah kırmızı görüyor ya.
İki kere Şalay. Ya bu Şalay'ın zaten Osimhen'den sonra ikinci dokunulmaz Galatasaray'daki.
Evet.
Onu da söyleyeyim size. Bakın bir Davinson'a gösterilen geçen hafta normal olması gereken bir kart Galatasaray'ı nasıl etkiliyor?
Çok var onları dokunmaz.
Bunu anlatmaya çalışıyorum ama Cihan Aydın bugün niye böyle bir maçı yönetti?
Cihan Aydın. Çünkü iki tane güçlü lobi var. Şimdi Trabzon'a vursa oradan bitecek. Galatasaray'a vursa oradan bitecek. Ya dedi ki ben burada iki lobi arasında, seni çok beğendiğin Cihan Aydın, iki lobi arasında dengede götürmeye çalıştı ama o dengede bile bence Galatasaray'a fayda sağladı vermediği kartlarla.
Bir önce bitsin bu maç. Berabere bitsin de ne şiş yansın ne kebap.
Ben söyleyeceklerim bu kadar.
Şimdi çok özür dilerim sevgili Doğan Hocam.
Teşekkür ediyorum Mira Aydın'ı açmadığın için.
Ali Naci'ye
Hani oradan oraya bağlarsın diye düşündüm yani.
Ne?
Mira Aydın'ı açmadığın için teşekkür ederim.
Ya gerek yok zaten artık oturdu, herkes biliyor Galatasaray holiganı olduğunu.
finali Ali Naci'ye bırakırsın da. Şimdi ben sevgili Ahmet Ercanlar bir müsaade. Şimdi sevgili Ali Naci şey dedi. İşte en iyi futbol oynayan iki takım arasındaki şeydi. Ben hani Galatasaray'ın Göztepe maçını da izledim. Beşiktaş'a karşı oynadığı futbolu da izledik hep birlikte. Başakşehir Alanyaspor maçlarına da bakıyoruz. Hele Alanyaspor maçı bir futbol mucizesiydi yani. O skorla bitmesi. Ben böyle bu sezon Galatasaray'ın özellikle ligimizde ağım şahım top oynayarak lider konumunda olduğuna inanmıyorum. Bir, iki, sevgili Ahmet Ercanlar'ın dediği gibi burada Galatasaray'a verilmeyen kartlardan dolayı Galatasaray'ın haksız bir şekilde lider olduğuna inanıyorum. Çok basit bir matematik hesabı. Beşiktaş maçında 41. dakikada Beşiktaş 1-0 öndeyken Galatasaray 10 kişi kalmışken Osimhen'in Emirhan Topçu'ya, biliyorsunuz bütün futbol severlerin vicdanlarında yara olmuştur bu pozisyon. Eğer ki o hakem kırmızı kart verme yüreğini gösterebilmiş olsaydı Galatasaray 41. dakikada 1-0 mağlupken 9 kişi kalmış olacak. Geriye kalan sürede Beşiktaş'ın neler yapacağını az çok tahmin edebiliriz. Şimdi oradan bir Galatasaray'dan 2 puan düş. O Osimhen Göztepe maçında oynamaması gerekiyordu. Artı Göztepe maçında oynadığı kırmızı kart görmesi, 3 sarı kartı vardı. Hakemi aldatmaya yönelik hareketiyle birlikte 2 de net sarı kart, 3 sarı kartı vardı. Sahada kalan Osimhen, sahanın yıldızı Göztepe'yi yıkan Osimhen, Göztepe'yi 10 kişi bırakan bir hakem vardı. Oradan da düştü 3 puan. 5 puan gittiği zaman bir de fikstür avantajını koyuyorsun. Hani bu yollar taşlı ya, taştan. Hepimizin yolları taştan ama Galatasaray'ın yollarındaki taşlar temizleniyor. Bir de fikstür avantajını da <coughs> üstüne koyduğumuz zaman Galatasaray mis gibi tertemiz, bak evinde 2 defa berabere kalmış 29 puan. Böyle güzel bir şey. Şimdi ben Galatasaray'ın şu şekil, yani şu durumda liderliği hak ettiğini düşünmüyorum. Bu verilmeyen sarı kartlar, az önce sevgili Ömer Faruk abime de sitem ediyorum. Hakem dengeli yönetti diyor. 4 tane Trabzonspor'a vermedi, 4 tane Galatasaray'a. Peki bu verilmeyen sarı kartların önümüzdeki haftalara etkisi ne olacak? Buradaki denge, buradaki adalet, buradaki hak yeme ne olacak?
Galatasaray diğer takımların hakkını yemeye devam ediyor maalesef. Devam ediyorum. Şimdi Barış Alper bugün yuhalandı mesela. Biz Barış Alper'i geçtiğimiz senelerden beri eleştirirken Galatasaray taraftarı daha yeni uyanmaya başladı. Yuhalandı. Ama bence maçta en çarpıcı noktalardan bir tanesi şuydu. Ömer Faruk abi iyi yakalamış. Tebrik ederim. Okan Buruk'a verilmeyen sarı kartlar. Şaşırdık mı?
Yok.
Yok, şaşırmadık. Yani tıpkı Galatasaray'ın bazı oyuncularının dokunulmazlığı, birçok oyuncusunun dokunulmazlığı olduğu gibi Okan Buruk'un da dokunulmazlığı var ve yalancıktan, bak tırnak içerisinde söylüyorum, yalancıktan maç bitmek üzereyken bir sarı kart gösterildi Okan Buruk'a. Nasıl olsa bitmiş yani. Ama o kart daha önceden gösterilmiş olsa Okan Buruk'u bu sefer atmak zorunda kalabilirdi. O yüzden ne şiş yansın ne kebap yansın. Devam ediyorum. Maçtaki en çarpıcı noktalardan bir tanesi. Maç 4 dakika uzatma verildi değil mi? Bu 4 dakikayı tartışabiliriz. 5 olur, 6 olur, 3 olur. Hakem bir 4 dakika vermiş. Bu uzatmaların üzerine artı bir daha eklemiş mi?
Evet.
90 artı 5. Okan Buruk'a bakıyorum, saatini gösteriyor, saatini. Ha bu kadar iticilik olamaz ya. Ben rahatsız oluyorum yani. Ekrandan izlerken Okan Buruk'un hareketlerinden rahatsız oluyorum. <laughs> Fair play denilen bir şey var arkadaş. Ya sen örnek olmak zorundasın. Galatasaraylı çocuklara da örnek olmak zorundasın. Diğer takımın çocuklarına da taraftarına da örnek olmak zorundasın. Yani hak etmemişsin sen bugün zaten galibiyeti. 95 dakika boyunca, hatta ilk yarıdaki uzatmayı da kat, 97 dakika boyunca gol atmayı başaramamışsın. Trabzonspor'un hakkını yemeyelim. İkinci yarıya iyi bir pozisyonla başladı. Uğurcan Çakır güzel çıkarttı. Direkten dönen topları var. Trabzonspor bugün kazanabilirdi. İyi bir top oynamış Trabzonspor. Yani berabere kalmışsın. Burada hele hele demeçlerini bir dinleseniz tamamen komedi ya. Yani Okan Buruk puan kaybedemez. Okan Buruk işte maç kaybedemez. Ya suçlu çimler olur ya hakem olur ama hiçbir zaman kendisi olamaz. Bir bak bakalım bu takım niye bugün bu kadar kötü oynadı? Evinde niye bu kadar iyi oynayamadın? Bir şey daha ekleyeceğim, bırakacağım.
Bu arada şunu söylüyorsun. Her kayıpta aslında sebep olarak öne sürdüğü şeyler maalesef hocanın başarısını gölgeliyor.
Evet.
Bazen onu söylüyorsun yani.
Yani şimdi şu...
Hatta bugün şöyle bir şey vardı. Hatta bu kadar sıkıntılı bir hakem dönemi yaşanırken işte sürekli zırt pırt düdük çalıyorlar. Türk hakemleri iyi ama çok maçı durduruyorlar.
Evet.
İşte uzatmaları tam oynatmıyorlar gibi serzenişleri sanki hani gereksiz gibiydi. Bu kadar sıkıntılı bir hakem döneminde biraz arkasında durması lazım.
Evet ya. Yani bu mu şimdi ya? Evet.
Böyle bir kaotik ortamda bu kadar güzel bir maç yönettiği için öncelikle Cihan Hoca'yı tebrik etmek lazım diye bir şey konuşması gerekirdi bence.
Bahis skandalının gölgesinde. Evet. Evet. Diyebilirsin yani bir teknik direktör olarak. Bir şey daha söyleyeceğim.
Ben katılmıyorum sana.
Uzatma süresi az oldu.
Evet.
Onana'yı uyarabilirdi. Hakem yönetimi kötü değildi.
Ha, buyur.
Türk hakemleri genel olarak oyunu durdurmayı seviyorlar. Topun oyunda az kalmasına bayılıyorlar. Beceri eksikliğimiz vardı diyor, kendisini de eleştiriyor.
Kazanamadığımız maçtan sonra üzülüyoruz. Kazanmaya çok alıştık. Avrupa'da da büyük hedeflerimiz var diyerek de konuştu.
Bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi mesela Osimhen'in, ya ben artık bu Osimhen'in, Torreira çok yapardı bunu. Bacağı koptu zannedersin. Oradan birisi bir ayak nakli yapar, hemen 2 saniyede ayağa kalkar falan. Hatta bunu sevgili Ali Naci de artık espri yaptı galiba.
Abi Beşiktaş maçı mı konuşuyoruz ya? Bülent Uslu Galatasaray
Torreira'dan bahsediyorum arkadaşım ya.
maçlarını burada abi ben Beşiktaş maçını 15 dakika değerlendirdim.
Torreira için şey demişti.